Dostlar herkese selamlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Haggard'dayız. Haggard'da Sting slotuna dönüyoruz. Biz Sting diyoruz aramızda ama slotun gerçek adı Stinger. Dostlar, şimdi Stinger slotunun özelliği nedir? Stinger slotu aşırı derecede çöp atıyor. Biz burayı elle farmlayacağız. Kaç saat giderse, ne kadar dayanabilirsek o kadar farmlayacağız. Çünkü slot efsane. İkimiz de üstümüzü sıfırladık ve slota geldik. Çok seri bir şekilde çöp atıyor. Farm pire ile slotu farmlıyoruz. Kesmesi kolay, rahat, çok fazla bir masrafı olan slot değil. Sadece okçular için biraz hızlı repair geliyor. E zaten bu slotun mafyaları hali hazırda var. Bu oyunu oynuyorsanız az çok biliyorsunuzdur. Bu slotu işte row kurulan camplerde kesmeniz neredeyse imkansız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama aşırı derecede iyi çöpü var. Şimdi biz de ne kadar farmlayabilirsek o kadar. İki okçu Aybars'la birlikte farmlayacağız. İkimiz de üstümüzü sıfırladık. Yaklaşık bir iki üç dakikadır kesiyoruz. Ama ben saat birden hesaplayacağım. Herhangi bir kafa karışıklığı olmasın. Buradaki droplarımız epic scroll'lar ve çöp olacak. Üstümüz doldukça, repair'ımız geldikçe sırayla gideceğiz. Çöplerimizi satacağız. Ekrana birazdan kamerayı kapattıktan sonra Aybars'ın inventory'sini de paylaşacağım. Şeffaf bir şekilde ne item düşüyor hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi biraz ben slotu keseyim. Kamerayı da kapatayım. Kesişimizi görün. Ondan sonrasını ben hızlandıracağım dostlar. Bilginiz olsun. Farmın sonunda iki kişi ne kastık, ne kadar oynadık hepsini birebir görmüş olacağız dostlar. Şimdi ben hemen slota geçiyorum. Aybars'a yardım etmeye başlayayım.
Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heaven on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, clap, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah. I create the world in the womb I am. Maker of the pearls, maker of the man. I am of the greatest, the great I am. The lion and the lamb, lion and lamb.
If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, clap, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. A body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. A body, a body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah.
Dostlar, inventörümüz tamamen doldu. İki silahımızın da repair'i geldi. Ben hemen town atıyorum. Bu arada Aybars benden önce bir kere town attı ve itemlerin tamamını sattı. Aybars'ın ekranı normalde buraya paylaşacaktım. Fakat oyun ekranına tıkladığımda Discord ekranını burada göremedim maalesef. Ayarlayamadım bir türlü. Onu da daha sonralarda test edeceğim. Umarım o ekranı da sizinle paylaşacağım. Ama yani çöp slotu, çöpleri satacağız ve nakit ne topladıysak onların hepsini sizinle paylaşacağız en son arkadaşlar. Epic Int gelmiş. Epic Int'i de hiç kesinlikle tutmaya gerek yok. Satıyoruz. Bakıyorum tam kırk dakika. kırk dakikada bir M iki yüz yirmi iki K'lık çöp toplamışız. Üstümüzdeki nakitle birlikte iki M yüz doksan yedi K kırk dakikada tek çara düşer. iki M iki yüz K diyorum. Tek çara kırk dakikada nakit. Yani elle farm diyoruz. Herhangi bir masrafımız yok. Üstüme görevden gelen bir yedek bovu daha aldım. Üstümüzde bulunsun. Yani daha Magic Bag'imiz var. Magic Bag'imizi de doldurabiliriz town atmadan. Ne kadar az sıklıkla town atarsak o kadar fazla farm yaparız. Bu arada karakterin eline artı yedi Vixen aldık arkadaşlar. Videonun girişinde söylemeye atladım. yedi Vixen'i sonunda aldık. Yani on numara bir bow. Çok güzel duruyor. Şöyle atağımı da göstereyim. bin beş yüz altmış yediye çıktı atağımız. Eksik üç parça heavy'm var. O üç parça heavy'yi de büyük ihtimalle bu farmdan gelen parayla alacağım. Heavy setimi tamamlayacağım. Ondan sonra bir dagger operasyonu çekeceğiz artık. Bir süre Vixen bizi idare eder. Dual güzel dagger almayı planlıyorum. Ne alacağıma daha karar vermedim. Ama yakın dönemde büyük ihtimalle Golden Snake ile başlar ve sonra peyderpey yükseltirim büyük ihtimalle. Şimdi ben slota tekrar geldim. Aybars'ı da yalnız bırakmayayım. Hemen ona yardıma geçiyorum dostlar. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz ve neler kasacağız. Hep beraber seyredelim. Videoyu kapatmadan şöyle göstereyim. Bir tane Epic Upgrade Scroll aldık. Bak kırk bir dakikada abi. Burası da bir nokta üç M desen iki M iki yüz K'da burada var. Ne etti? Tam üç buçuk M. kırk dakikada Epic Upgrade Scroll'a düştü bir tane. Bunu da hemen notlara ekleyelim. Unutmayalım, bu slot şahane. Kesinlikle elle farm yapılacak bir slot. Boş geçmeyin arkadaşlar. Boş gördüğünüzde yapışın bu slota.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it, drop it like it, drop it like it's hot. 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 Drop it like it, drop it like it, drop it like it, drop it like it, drop it, drop it, drop it, drop it. Pimps in the crib, ma. Drop it like it's hot.
Dostlar, bir saatlik farmımızın sonuna geldik. Şu anda C F etkinliğine tıkladık. İkimiz de C F'ye gideceğiz. Hem küçük bir mola vermiş olacağız, hem de ilk C F videomuz gelsin. Umarım ilk videomuzda kazanmış olacağız. Şu anda ben üstüme düşen son itemleri satıyorum. Hızlıca çöpleri satıyorum. Mükemmel bir slot olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bir saatte arkadaşlar üç M direkt nakit artı bir tane Epic Scroll bende var. Şu anda C F etkinliğine tıkladığımız için birbirimize trade atamıyoruz. Ama ortalama kazançlarımız aynı. Aybars abi, sende kaç M birikti nakit olarak? Aybars abinin üstünde dört M üç yüz yetmiş K var. üç M kırk üç K'da bende var. bir M üç yüz K'da Epic Scroll'umuz ediyor. bir saatte tam sekiz M yedi yüz on üç K nakit para kastık arkadaşlar. bir saatte sekiz M yedi yüz on üç K elle farmda. Slot çok rahat, çok güzel. Biz C F'den sonra farma devam edeceğiz. Bakalım C F etkinliğinde umarım kazanıp farmımızı katlayacağız bu gece. Hafta sonu gecesindeyiz. Sabahlıyoruz arkadaşlar bu gece. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Evet dostlar, bir Price'sız C F etkinliğimize daha hoş geldiniz. Yani nasıl bir eşleşme sistemi var burada hiçbir fikrim yok. Ama nedense girdiğim bütün C F'lerde Price'sız oynuyorum. Şu ana kadar açıldığından günden itibaren bütün C F'lere girmeye çalıştım. Özellikle akşam sekiz C F'lerine kesinlikle katılım diyebilirim. Ama bir şekilde Price'ımız yok.
Bakalım şimdi duruma göre S C basıp basmayacağıma karar vereceğim. Bir karşı partiyi görelim. Ne hikmetse bir de Karusların bütün partileri hep benim karşıma iki price'lı üç price'ı denk geldi. Bakalım şu anda nasıl olacak. Evet bak price'ları orada abi dizilmişler ip gibi. Kesiyorlar Mono'yu. Bak girdi bizim içimize adam. Şu, şuna kilitlense herkes. Düştü hadi. Bak Allah Allah. Abi Karuslar price oldu. Ben anlamadım bu işten hiçbir şey. Yani eşleştirmeyi nasıl yapıyor bilmiyorum. Hani bizden price arkadaşları soruyorum. Onları bizden mesela erken çekiyor. Tamam bizden erken çekiyor arkadaşları. Okey de. Hani birer ikişer dağıtsa ne olacak yani? Yani bu C F'nin bence kazanılma ihtimali yok. Yok yani bu C F kazanılmaz. Yani ekstra S C M C basmayacağım. Gerek yok. Yani on bire bir. Yani burada mesela bir arkadaş A F K C F'ye tıklamış. Burada A F K çarı bırakıyor. Neden böyle bir şey yapıyor? Bilinmez. Gördüğüm kadarıyla eline silah vesaire de yok. Yani olay nedir, mantığı nedir belli değil. Yani yüklendiğimiz zaman damage'imiz güzel. Fena değil de. Bak mesela şu arkadaş ayrı kaldı onlardan. Bunu artık bir düşürmemiz lazım. Yuh be kardeşim ya. Evet, C F'nin ben bu eşleştirme sistemini hiç beğenmedim. Arkadaşlar yani karşı tarafta bak price sayısına bakar mısın? Ya tamam bizim ırkta price olmayabilir ama bir price yani birer birer partları price dağıtarak bir eşleştirme yapmaya çalışsa oyun daha doğru olacak. Çünkü hiç price olmadan gidiyoruz. Karşımıza devamlı hep üç price oluyor. Protein tarafında böyle bir sorun var. Gerçekten var. Bilmiyorum dostlar, yorumlarda belirtin siz katıldığınız C F'lerde dengeli mi partiler, dengesiz mi? Hani varsa bir öneriniz lütfen söyleyin yani. Devamlı ben üç Price'da karşı oynamaktan gerçekten yoruldum yani. Ya biz zaten hani üç Price'a karşı dayanma şansımız yoktu işte. P K olsun diye ufak tefek oynuyoruz. Bari Battle Premium'a geçeyim de. Yani belki bütün parti S C bassak. Bak Asas içimize doğru koşuyor. Yürek yemiş. Düşmesi lazım artık ve düştü. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Gerçekten yorumlarda bahsedin ya. Yazık oluyor gerçekten. Vaktimize, emeğimize yazık yani. Ya bir de rakiplerimiz ekstra güçleniyor yani bu sayede. Bu da sıkıntı. Bu da yani Death Valley'de etkili olan bir şey yani. Adamlar devamlı alıyorlar, drop alıyorlar. Bu sayede güçleniyorlar yani, bizden öndeler. Hani şurada etkili bir dağıtım olsa, etkili bir match sistemi olsa çok daha iyi olacak. Herkes için eşit olacak. Yani şu bakacağım, adam hala Tom'da A F K mı? Evet mesela şu adam Ahtre Tom'da A F K bekliyor. Bence doğru değil. Eşleştirmeler doğru değil. Kesinlikle C F etkinliğinin güncellenmesi gerektiğini düşünüyorum. Partide price dağılımının kesinlikle yanlış olduğunu düşünüyorum. Match sistemini bence biraz toparlamalılar arkadaşlar. Ben şimdi Aybars'ın C F'si ne durumda onu da kontrol edeyim. Aybars geldikten sonra slota farma kaldığımız yerden devam edelim. Şu ana kadar bir saat farmladık ve neler kastık size gösterdik. Bundan sonra ne kadar kalacağımız meçhul. Bakın dayanabildiğimiz kadar devam edeceğiz. Farma başladığımızda tekrar ben saat vesaire göstereceğim. Arkadaşlar bilginiz olsun. Dostlar bir saatlik farmımızın sonuna geldik. Aybars abiyle birlikte elle bir saattir Stinger slotunu farmladık. Bu süreçte sekiz M nakit para kastık. Epic Scroll düşürdük. Bir tane ben Epic Scroll'da nakitten sayıyorum. Çünkü pazara koyduğumuzda direktman çekiliyor arkadaşlar. Bir saatte elle sekiz M para bence harika bir slot. Fakat bu slotun bildiğiniz üzere videonun girişinde söyledim. Aşırı derecede mafyaları, mufyaları var. Kesinlikle boş bulamazsınız. Ee, Haggard birde elle, Haggard ikide elle anca dönebilirseniz, boşluk bulursanız oralarda bulabilirsiniz. Biz hafta sonu farmladık. Çok daha uzun süreler farmlamayı planlıyorduk ama buradan Death Valley'e geçeceğiz. Klan çağırdı. Klanla bir ortam yapacağız. C F'ye girdik tabii öncesinde. C F'den sonra farma son vermeye karar verdik. Maalesef klanla birlikte Death Valley'de takılacağız biraz da. Death Valley videoları da yakında gelecek dostlar. Bilginiz olsun. Artık P K'lara da başladık. Güzel P K videoları da hazırlıyoruz şu anda sizler için. Slot çöp slotu seri çöp atıyor. Epic Scroll'lar atıyor. Eğer şansınız varsa bizden daha fazla Epic Scroll düşürürseniz çok daha büyük karlar elde edebilirsiniz. Kesinlikle boş gördüğünüzde oturup farmlamanız gereken bir slot arkadaşlar. Videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Dostlar bir yorum, like ve abone olmanızı rica ediyorum. Burada çok emek var. Aybars abiye de özellikle destek olduğu için, videolara katıldığı için çok teşekkür ediyorum burada sizler huzurunda. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.